Arkadaşlar, sizlerle inan- inanılmaz bir Sonic Mania e, Plus'tan bahsedeceğim. Arkadaşlar, inanılmaz güzel bir glitch buldum bakın. Mesela şimdi siz de görüyorsunuzdur. Böyle insanlar böyle şey yapıyor, değil mi? Yani böyle, bu arada bunu kendim buldum. Böyle bir sürü emerald falan filan var. Bunu siz de istiyorsunuz ama yapamıyorsunuz. Yani ya- yapamıyorsunuz. Yani kazanamıyorsunuz. Yapmanız gerekenler çok basit. İlk önce bir dakika. İstediğiniz bir karakteri seçin. Ben Sonic ve Tails'ı seçeceğim. Ondan sonra ayarlar diyoruz. Geliştirici modu açık yapıyoruz. Bu arada yüz, bende olmuyor geliştirici mod. Şöyle sizlere göstereyim. Yani sizde açılır mı bilmiyorum ama bende geliştirici mod açılmıyor. Mesela şu Sonic bir iki falan daki Rings'e tıklayınca olan yok. Tamam. Arkadaşlar, buradan çıkıyoruz. Tamam mı? Bu arada bütün dediklerimi yüzde yüz yapmalısınız. Şimdi ondan sonra şuradan e, şuradaki S var ya hani, ona tıklıyoruz. E, oradan yukarı basın. İsterseniz aşağı basabilirsiniz. Yani aşağı inebilirsiniz. E, bir dakika. Hı. Heh, neyse. Buradan sound test'e geliyoruz. bir. Abi şaka mı bu? dört bir iki altı diyoruz. Hani şu e, ringslerin olmasa bile şey oluyor ya. Yani bilirsiniz. Daha sonra yukarı yukarı gidiyoruz. Oradan Green Hill bire basıyoruz. Evet arkadaşlar, oldu. Şimdi isterseniz biraz oynayın. Fark etmez. Bu arada bu yüzde yüz çalışıyor. Ee, şimdi buradan şey yapıyoruz. Şimdi isterseniz biraz oynayın. Daha sonra çıkıyoruz arkadaşlar. Evet diyoruz ve ondan sonra işte glitch'imiz. Gördüğünüz gibi bundan sonra işte siz de zengin olacaksınız. Gerçekten böyle işliyor. Ben böyle oluyor. Ya, hatta istediğiniz karakteri seçin. Herhangi bir karakter seçip basın girin.
İnanılmaz. Yani deneyin. yüzde yüz deneyin. Yani glitch sizde çalışır mı bilmem. Ama bende çalışıyor. Bu yüzden benim için bayağı iyi bir glitch. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Sizlere iyi günler, e, iyi günler dilerim. Ha bu arada yanlışlıkla bile bire basmıştım. Şimdi bire de basmamız gerekiyor diyenler için. Şöyle. Bak. İşte bire basmamız gerekmiyor. Orada benim hatamdı. Ben bastım yanlışlıkla bire. İşte böyle arkadaşlar. İyi günler dilerim. Bay bay. Ha bir de unutmadan arkadaşlar şuna şunu çalıştırmak için de e, şunu yapmalısınız. Yani, yani tablet ya da falan e, kullanmanız gerekecektir. Böyle basmanız gerekecek ama yani ring sesi gelmesi gerekiyor. Ama tabii ben yaptığımdan ring sesi gelmedi. Yap, ring sesi geldikten sonra burada zaten kendisi olacaktır. Sadece yeni bir dokunuş atın, kendisine giriş yapabilirsiniz.